Herkese merhaba, ben Yiğit. Bu videoda sizlere Ağustos ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Ağustos ayı benim için oldukça verimli geçen aylardan bir tanesi oldu. Uzun zamandan beri okumak isteyip de okumadığım kitapları okumuş oldum bu ayda. Bu kitaplar benim için çok büyük bir eksiklikti. Bu eksikliğin tamamlandığını düşünüyorum şu anda. O yüzden oldukça mutluyum. Vakit kaybetmeden kitaplara geçebiliriz. İlk kitabımız Gabriel Garcia Marquez'den 100 Yıllık Yalnızlık. Gabriel Garcia Marquez benim çok ısınamadığım yazarlardan bir tanesiydi. Daha önceden de bahsettiğim gibi Gabriel Garcia Marquez'den benim Hüzünlü Orospularımı okumuştum. Fakat konu bakımından ilgimi çekmediği için pek etkilenemedim kitaptan. Fakat 100 yıllık yalnızlıktan sonra Gabriel Garcia Marquez'e birazcık daha ısındığımı fark ettim. Bu ay en çok heyecan duyarak okumaya başladığım kitap da 100 Yıllık Yalnızlık'tı. Kitap hakkında herkesten oldukça fazla pozitif yorum duymuştum. Bu da benim kitaptan olan beklentimi epey bir yükseltmişti. Belki de benim beklentimin yüksek olmasından kaynaklanıyordur. Fakat ben 100 yıllık yalnızlığı öyle herkesin bahsettiği şekilde sevemedim. Evet, bütüncül olarak baktığımızda gerçekten güzel bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Fakat böyle yıllar sonra hikayesi aklıma geldiğinde kitabı heyecan duyarak anamayacağımı düşünüyorum. Şimdi birazcık kitabın metniyle ilgili konulardan bahsedeyim sizlere. 100 yıllık yalnızlık bence öyle herkesin dediği gibi zor bir metin değildi. Herhangi bir ön hazırlık gerektirmiyor. Burada zorlayıcı olan tek şey kitaptaki karakterlerin isimlerinin birbirine çok yakın ve benzer olması. Bu sorunu da aşmak için kitabın başına bir soy ağacı koymuşlar. Daha önceki videoda bu soy ağacını göstermiştim. Sürekli okurken başa dönüp bakmak zor olduğu için ben bu soy ağacını kendim bir kağıda çizdim. Bakma ihtiyacı duyduğumda da dönüp dönüp bu kağıda baktım. Eğer ki sizler de bu şekilde yaparsanız herhangi bir şekilde zorlanacağınızı düşünmüyorum okurken. Kitabın konusuna değinecek olursak bu kitapta Jose Arcadio Buendia'nın ve Ursula Iguarán'ın ailesinin hikayesi anlatılıyor. Bu bahsettiğim iki isim karı kocalar. Yaşamları sıfırdan kurulan ilkel bir köyde başlıyor ve daha sonrasında çeşitli yönlerde gelişiyor. Bu gelişmelerin içerisinde oldukça fazla büyülü gerçeklik öğesi var ve bence kitabı güzel kılan kısım da bu. Hiçbir şekilde hikaye içinde sırıtmıyorlar ve kitabın dünyasını oldukça zenginleştiriyorlar. İmgelerin bu şekilde zengin ve canlı olması kitabı okumayı keyifli bir hale getiriyor. Hikaye akışının benim için o kadar sürükleyici olduğunu söyleyemeyeceğim sizlere. Çünkü okurken hem hiçbir olay olmuyor diye düşündüm hem de çok fazla olay oluyor diye düşündüm. Böyle düşünmemin sebebi aile üyelerinin hikayesinin birbirini takip ediyor olması, birbirinin aynısı olması neredeyse. Ve bu hikayeler adım adım gelişiyor. Çok yavaş bir şekilde gelişiyor. Büyük çok fazla olay olmadan küçük adımlarla kitabı sonuna kadar okuyoruz. Kitabı çok fazla sevmeyişimin sebebi de buydu sanırsam. Yorumlarda kitaptaki ensest ilişkilerden oldukça rahatsız olduğunu belirtenler vardı. Evet, ben de bu ilişkileri okurken bir miktar rahatsız oldum. Fakat yazarın ilkel bir topluluktan bahsettiğini düşünürsek aslında bu durum oldukça normal ve gerçek sayılabilir. Kitabın bu kısımlarından gelen gerçeklik ve büyülü gerçeklik öğeleri birbirlerini çok güzel bir şekilde dengelemiş diye düşünüyorum. 100 yıllık yalnızlık için söyleyeceklerim bu kadardı. Eğer ki merak ettiyseniz sizler de okuyabilirsiniz. Belki sizler benden daha çok seversiniz. Şimdilik kenara koyalım. Bir diğer kitabımız Homeros'un İlyadası.
Bu ayın son bir haftası evde olamadığım için çok fazla kitap okuyamadım o süre boyunca ve bu da benim okuma planımı birazcık aksattı açıkçası. Normalde bu videoyu ayın 4'ünde atmam lazımdı fakat bugün ayın 8'i ve ben bu videoyu ancak çekebiliyorum. 4 günlük bir sarkma yaşandı. Planımı aksatan bir diğer durum ise İlyada'nın ön sözüydü. İlyada'nın 85 sayfalık bir ön sözü varmış. Fakat bu 85 sayfa kitabın asıl sayfa sayısı olarak sayılmıyor ve bu sayfa sayısına yansımamış. Ben de bunu ancak kitabı elime alıp okumaya başladığım zaman fark edebildim. Okuma planımı da gün başına sayfa sayısı olarak yaptığım için haliyle bu beni birazcık geriye düşürdü. O yüzden bu ay okumayı planladığım Büyük İskender kitabını gelecek aya ertelemek zorunda kaldım. O kitap da yanlış hatırlamıyorsam 114 sayfalık bir kitaptı. Onu artık gelecek ay okuyacağım. Evet, açıklamamı da yaptığıma göre artık İlyada'ya geçebiliriz. İlk olarak şunu söylemek istiyorum. Boşu boşuna İlyada'dan gözünüz korkmasın. Öyle korkulacak kadar karmaşık bir eser olduğunu düşünmüyorum. Okuma yöntemiyle ilgili bazı önerilerim olacak. Bu önerilerin size okurken daha rahat bir okuma deneyimi yaşatacağını düşünüyorum. Bunlardan ilki tabii ki not tutmak olacak. Kitaptaki karakterlerin oldukça fazla ismi var ve oldukça fazla lakabı var. Eğer ki bu lakapları ve isimleri bir kenara not ederseniz kafanız karışmaz ve daha rahat bir şekilde okuyabilirsiniz. Ayrıca savaştaki tarafları not ederseniz ve hangi karakterin hangi tarafta olduğunu yazarsanız bir kenara kafanız karışmaz. Çünkü çok fazla karakter var dediğim gibi. Bir diğer önerimse kitapta karşınıza çıkan tanrı, tanrıça ve mitolojik karakterleri eğer ki bilmiyorsanız hemen internetten araştırmanız olacak. Onu da aynı şekilde kenara not ettiğiniz takdirde bir daha önünüze çıktığınızda kafanız karışmayacak ve bir şey öğrenmiş olarak yola devam edeceksiniz. Şunu da söylemem gerekiyor ki kitabın 85 sayfalık giriş kısmı bize destan hakkında oldukça yararlı bilgiler veriyor. Bu kısmı çok dikkatli bir şekilde okumanızı öneriyorum sizlere. Şu şekilde göstereyim size bu kısımlarda neler var. İlk olarak Homeros'la başlıyoruz. Homeros'un tarihsel olarak nasıl anlaşıldığı anlatılıyor bizlere. Daha sonrasında kitabın konusu olan Troya Savaşı bize basit bir şekilde anlatılıyor. Daha sonrasında ise İlyada'ya dair olan yazıları okuyoruz. İlyada'nın metninin nasıl değiştiği gösteriliyor bizlere. Ve şu şekilde belki görebilirsiniz. 1. bölüm, 2. bölüm, 3. bölüm şeklinde bu bölümlerde neler anlatıldığının özetleri var. Son olarak da kitaptaki tanrılar ve mitolojik karakterler hakkında oldukça fazla bilgi var. Bu bilgiler de destanı anlamakta bize oldukça fazla yardımcı oluyor. Bahsetmiş olduğum bu bölümlerin özetlenmiş olduğu kısma bakabilirsiniz. Eğer ki o bölümü okuduysanız ve bir şey anlamadığınızı düşünüyorsanız hemen başa dönüp o bölümü oradan okursanız anlayıp anlamadığınızı kontrol edebilirsiniz ve anladıysanız daha da iyi anlamanızı sağlayabilirsiniz. Giriş kısmı hakkındaki söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdi birazcık daha kitaptan bahsedelim. Keşke İlyada'yı daha önce okumuş olsaydım diye düşünüyorum. Bu ay okuduğum son kitaptı İlyada ve 4 günde bitti. Eğer ki İlyada'yı daha önceden okumuş olsaydım bundan önceki okuduğum kitaplardan eminim ki daha fazla verim alırdım. Çünkü Homeros'tan herhangi bir alıntı olmadan antik Yunan düşünürlerini okuyamıyoruz. Tabii ki Homeros'u okuduğumuz zaman bu alıntılar bizlere daha anlamlı geliyor. Eğer ki sizin de gözünüz benim gibi korkmuşsa İlyada'dan ve bekletiyorsanız size bekletmemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi sizlere destanın içeriğinden bahsedeceğim.
2800 yıllık bir metin olduğu için artık herhangi bir spoiler veremem diye düşünüyorum. Müttefik olan Yunanlılar yıllarca savaştıktan sonra artık yurtlarına dönmeye karar veriyorlar. Fakat müttefik olan Kral Agamemnon ve Aşil arasında bir kavga çıkıyor. Bu kavganın sebebi de çok güzel bir kız. Bu kız daha önceki yapılan savaşlardan esir olarak alınmış ve Aşil bu kızı kendisinin onur payı olarak görüyor. Agamemnon ise bu kızı Aşil'e vermek istemiyor ve Aşil'i herkesin önünde aşağılıyor. Bu duruma çok içerleyen Aşil ise annesi Tetis'e gidip yalvarıyor ve Kral Agamemnon'un kendisine muhtaç hale gelmesini diliyor. Tetis oğlunun bu isteğini Zeus'a bildiriyor ve Zeus Agamemnon'u tuzağa düşürmek için bir plan yapıyor. Agamemnon'a bir zafer müjdeleyerek Troya'ya saldırmasını söylüyor uykusundayken. Troya'ya saldırdığın takdirde şehir senindir diyor. Agamemnon da bunun üzerine Aşil ve ordusu olmadan diğer müttefikleriyle beraber Troya'nın üzerine gidiyor. Eve dönmekten vazgeçiyorlar. Daha sonrasında gelişen çeşitli olaylar sayesinde Agamemnon savaşı kaybedeceğini ve kandırıldığını anlıyor. Bunun üzerine Agamemnon Aşil'e yalvarıyor savaşa katılması için. Fakat Aşil gurur yaparak savaşa katılmıyor. Daha sonrasında Aşil'in can yoldaşı ve kuzeni olan Patroklos, Agamemnon'un bu savaşı kaybetmesine dayanamayarak Aşil'in silahlarını alıp savaşa katılıyor. Troya kralının büyük oğlu Hektor, Patroklos'u öldürdükten sonra Aşil çok fazla üzülüyor ve sinirleniyor. Bu üzüntü ve sinirin üstüne savaşa girmeye karar veriyor artık. Aşil savaşa dahil olduktan sonra savaşın yönü bir anda değişiyor ve Troya kralının oğlu Hektor öldürülüyor. Böylelikle de Troyalılar bozguna uğratılmış oluyor. Destanı kısa bir şekilde özetlemek istersem bu şekilde özetleyebilirim. Son olarak da destanla ilgili savaşın çıkış konusundan bahsedeyim sizlere. Bu savaşların asıl sebebi ise Helene'nin kaçırılması olarak görülüyor. Helene, Agamemnon'un kardeşi olan Menelaos'un karısı. Yıllar önce Hektor'un kardeşi olan Paris, Menelaos'un karısını kaçırmış. Akalar da Helene'yi geri almak istiyorlar ve bu durumun öcünü almak istiyorlar. Asıl savaşın sebebi bu olarak geçiyor. Homeros hakkında öğrendiğim birkaç ilginç bilgiyi de eklemek istiyorum. Homeros'un tek bir kişi mi olduğu yoksa birçok kişi mi olduğu bilinmiyormuş. Aslında Homeros hakkında zannettiğimiz kadar bilgi yok elimizde. Ben bunu öğrenince oldukça şaşırmıştım. Bir de destan metninde oldukça fazla değişiklik yapılmış. Çeşitli dönemlerde destan metni yeniden yeniden sürekli düzenlenmiş. Bu da bilmediğim konulardan bir tanesiydi. Evet, artık İlyada'dan bu kadar bahsettikten sonra İlyada'yı kenara koyabiliriz. Bir diğer kitabımız Michel Tomasello'dan Neden Ortaklıklar Kurarız kitabı. Bu ay okuduğum ilk kitap buydu. Çok da uzun zamandan beri merak ediyordum açıkçası bu kitabı. Oldukça beğendiğim kitaplardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Yazar insan doğası hakkında bizlere oldukça fazla bilgi sunuyor. Bundan önce Michel Tomasello'dan iletişimin kökenlerini okumuştum. O birazcık zor bir metindi, okuması kolay değildi. Fakat Neden Ortaklıklar Kurarız'ın zor bir metin olduğunu söyleyemeyeceğim. Okuması çok zor değildi.
Michel Tomasello'nun asıl işlediği konunun insanın sosyal gelişimi olduğunu söyleyebiliriz. Bu konuları da evrimsel bir perspektiften bakarak inceliyor. Kitapta çocuklar ve şempanzelerin sosyal davranışlarının gözlemlendiği oldukça fazla deney ve sonucu var. Çocuklar ve şempanzelerin seçilmesinin tabii ki bazı özel nedenleri var. Çocuklar henüz zihinsel bir manipülasyona uğramadığı için insan güdülerinin ve yönelimlerinin tespit edilmesi için oldukça güzel bir kaynak oluşturuyor bizlere. Şempanzeler ise özellikle bonobolardan bahsedersek bize genetik olarak oldukça yakın canlılar. Evrimsel kuzenlerimiz olduğu için onlar üzerinde de yapılan incelemelerde insan doğasına dair keşfedilecek bir sürü şey var. Sonuç olarak kitaptan şöyle bir şey çıkartabiliyoruz. İnsanlar şempanzeler ve diğer kuyruksuz maymunlardan daha yardımlaşmacı ve daha ortaklaşmacı davranıyorlar. Bu durum bizlerin genlerine işlemiş ve artık içimize taşıyoruz bunları. Harika bir kaynak olduğunu söyleyebilirim bu kitabın. Size ne kadar ortaklaşmacı davrandığımız hakkında bir bilgi daha vermek istiyorum. Eğer ki fark ettiyseniz bizim göz akımız gözümüzün renkli kısmından oldukça fazla. Bunun sebebinin ise bakışlarımızın karşı taraf için fark edilebilir olması olduğu düşünülüyor. Yani ben bir yere bakarken siz benim nereye baktığımı anlayabilirsiniz diye. Çünkü böyle bir durumda yırtıcılardan korunmak ve av bulmak oldukça kolay bir hale gelmiş oluyor. Sizler benim bakışımı takip ettiğiniz takdirde avcıyı normalde olduğundan belki daha erken bir şekilde göreceksiniz. Belki de avlayacak olduğumuz avı sizlere gözlerimle işaret etmiş olacağım. Bu örnek de bizlere insanların ne kadar ortaklaşmacı bir şekilde evrimleştiğini gösteriyor rahatlıkla. Bu da beni çok şaşırtan bilgilerden bir tanesi olmuştu bu kitap hakkında. Artık bunu kenara koyabiliriz. Evet, geldik bu ayın yıldız kitabı olan Don Quixote'a. Don Quijote şimdiden benim en sevdiğim kitaplar arasında yer aldı diyebilirim sizlere. Sefiller'de ne kadar duygulandıysam Don Quixote'da da o kadar fazla güldüm. Instagram'da da paylaşmıştım bunu. Don Quixote'un 400 yıl önce yazılmış olduğuna inanmak gerçekten çok güç. Hala daha güncelliğini koruduğunu düşünüyorum kitabın. Bazıları Don Quixote'u zor bir metin olarak gördüklerini söylüyorlar. Bence hiç zor bir metin değildi. O yüzden sizlerin gözünü korkutuyorsa boşuna korkmanıza gerek yok diye düşünüyorum. Okurken bitmesini hiç istemedim gerçekten. Bu durumda da çevirmenin büyük bir payı var diye düşünüyorum. Don Quixote'un hikayesinin ruhunu bizlere çok iyi bir şekilde yansıtmış. Çoğumuz Don Quixote'u küçük yaşlarda kısaltılmış metin şekliyle okuduk. Eğer ki siz de bu şekilde okumuşsanız lütfen tam metin halini okumayı ihmal etmeyin. Kendinizi bu zevkten mahrum etmeyin. Roman türündeki ilk başarılı eser sayılan Don Quixote'un bu kadar büyüleyici olması gerçekten epey ilginç. Türünün ilk ve ölümsüz örneği olmuş. Bu baskıya yapacağım tek eleştiri kitabın sunuş kısmına ait olmuş olacak. Kitabın sunuş kısmında bize Don Quixote'un içerisindeki olaylar aktarılmış ve çeşitli çıkarımlar yapılıyor. Şu olay şunu gösterir, şu olay bunu gösterir diye. Kitabı henüz okumamış biri için bunların hiçbir anlamı yok. İçerik bilgisi vererek okuma zevkini kaçırmaktan başka hiçbir işe yaramıyor.
Eğer ki sizlerde de bu baskı varsa kitabı okuduktan sonra son söz olarak sunuş kısmını okumanızı öneririm sizlere. Çünkü başlangıçta bunları okuduğumda birazcık canım sıkılmıştı benim açıkçası. Don Quixote'un asıl olarak bir eleştiri olduğunu söylememiz mümkün. Cervantes döneminin şövalye romanlarını eleştirmek için yazmış bu kitabı. Cervantes ile ilgili söylemek istediğim bir diğer şey ise Cervantes'in ne kadar mütevazi olduğu. Kitabın içerisinde kurgusal olarak bir Don Quijote yazarı hayal etmiş ve kendi eleştirisini bu hayal ettiği kurgusal yazar üzerinden yapıyor. Daha önce hiç böyle bir şey okumamıştım. Bu çok ilginç bir durumdu benim için. Okuduktan sonra da bunu çok zekice bulduğumu söyleyebilirim. Zaten roman yazarak yeni bir şey denediği için kendisine yapılacak olan eleştirileri bu şekilde ekarte etmiş. Burada Cervantes'in zekasına bir kere daha hayran kaldım. Biraz da sizlere kitabın konusundan bahsedeyim kısaca. Kitabımızın ana karakteri zengin bir asilzade. Bu asilzade hem çok varlıklı hem de oldukça zeki. Zamanını kitaplar okuyarak geçiriyor. Fakat ne yazık ki son zamanlarda kendisini şövalye kitaplarına kaptırmış. Sürekli olarak şövalye hikayelerini okuyor. Bu durumda onun belli bir yerden sonra delirmesine neden oluyor. Bu asilzademiz kendini artık bir şövalye zannediyor ve kendisine Don Quijote ismini takıyor. Don Quijote sadece konu şövalyelik olduğunda delilik belirtileri gösteriyor. Diğer konular hakkında konuşmaya başladığı zaman çevresindeki herkes onu çok zeki buluyor. Bu durum da karşısındaki insanları deliliği konusunda şüpheye düşürüyor. Bu kadar zekice konuşan ve bu kadar saçma hareketler yapan birini hangi kefeye koyacaklarını bilemiyorlar. Bir diğer karakterimiz ise Sancho Panza. Don Quijote ne kadar ana karakterse bence Sancho Panza da o kadar ana karakterdir. Sancho'nun çok saf bir köylü olduğunu söyleyebiliriz. Don Quijote kendisini şövalye olduğu konusunda ikna ediyor ve Sancho'yu kendisine yardımcı olarak alıyor. Kitap boyunca da onların başına gelen komik maceraları okuyoruz. Ayrıca kitapta felsefi bir derinlik olduğunu da fark ettim. Kitapta yer yer acaba hepimiz kendimizi bir şeyler sanan deliler miyizin sorgulaması yapılıyor. Gerçekten benim okuduğum en güzel kitaplardan bir tanesiydi. Sizlere gözüm kapalı önerebilirim. Seveceğinize eminim. Şimdilik Don Quixote'u kenara koyalım. Belki daha sonrasında Don Quijote hakkında bir inceleme videosu çekebilirim. Onu da söyleyeyim sizlere. Bir diğer kitabımız da Dorian Gray'in Portresiymiş. Dorian Gray'in Portresi hakkında bir inceleme videosu çektiğim için burada söylediklerimi tekrardan tekrar etmek istemiyorum. O yüzden yukarıya eklerim videoyu. Eğer ki merak eden varsa oradan izleyebilir. Bir tek şunu söylemek istiyorum. Eğer ki Dorian Gray'in Portresini anlamak istiyorsanız ve Oscar Wilde hakkında bilgi edinmek istiyorsanız kitabı bence bu baskıdan okumalısınız. Evet, Dorian Gray'in portresini kenara koyuyorum şimdilik. Evet, geldik artık son kitabımıza. İlk Çağ Felsefe Tarihi 3. kitap. Aristoteles'e ayrılmış bir cilt bu. Eğer ki sürekli olarak takip edenler varsa zaten artık biliyorlardır. Her ay Ahmet Arslan'ın bir kitabını okuyorum. Bu ayda sıra Aristoteles cildindeydi, yani 3. kitaptaydı. Bu kitapların gerçekten çok öğretici olduğunu her fırsatta söylüyorum zaten. Fakat benim için bu kitaplar öğretici olduğu kadar yorucu da. Burada yorucudan kastım metnin karmaşık bir dille yazılmış olduğu değil. Metin gayet açık ve sade bir dille yazılmış. Beni asıl olarak zorlayan şey çok fazla şey öğreniyor olmam. Anlatılanların hiçbirini kaçırmamak için oldukça fazla not alıyorum.
Bu durumda beni oldukça yavaşlatıyor. Sanırsam zaten bu kitaplar yavaş okunmak için yazılmışlar. O yüzden herhangi bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Size birazcık da Aristoteles'ten bahsedeyim artık. Aristoteles 17 yaşındayken Platon'un akademisine girmiş ve orada zekasıyla ön plana çıkmış. Daha sonrasında Platon akademiyi bir akrabasına devredince kendisi hayal kırıklığına uğramış. Çünkü Platon'un akademiyi kendisine devretmesini bekliyormuş. Hem bu durum yüzünden hem de Platon'un felsefesiyle ayrıldığı çok fazla nokta olduğu için akademiyi bırakmış ve olgunluk dönemi eserlerini vermek üzere Atina'yı terk etmiş. Kendisinin de söylediği gibi Sokrates'in idamından sonra felsefenin bir şehit daha vermesini istemiyormuş. Eserlerini daha özgür bir şekilde kaleme almak için de ayrıldığı söyleniyor Atina'dan. Yaptığı çalışmalar ve ilgilendiği konulardan bazılarına değinebilirim ancak bu videoda. Çünkü çok fazla şeyle ilgilenmiş. Çok uzun bir ömrü de olmamış aslında. Yanlış hatırlamıyorsam 65 yıl gibi bir süre yaşamıştı. Fakat bu süreyi oldukça verimli kullandığını söyleyebiliriz. Kendisinden önceki filozofları ve anlatıları bir sıraya koymuş ve bunları tarihsel bir şekilde kaleme almış. Kendisinin ilk felsefe tarihçisi ve bilim tarihçisi olduğu söyleniyor bu yüzden. Doğa tarihiyle ilgilenmiş ve bu alanda oldukça fazla ders vermiş. Zaten kendisinin de filozof olduğu kadar biyolog olduğu da söyleniyor. Kullandığı yöntem bilimsel yönteme çok yakınmış. Bilimleri çeşitli şekilde sınıflandırmış. Formal mantığı kurmuş ve dönemindeki her konuyu hemen hemen ele almış. Ele aldığı her konuda da orijinal düşünceler geliştirmiş kendisi. Daha fazla anlatırdım fakat videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Belki daha ileride felsefe tarihi serisi yaparız ve orada ele alırız bunları. Benim bu videoda bahsedeceğim kitaplar bu kadardı. Eğer ki videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olabilirsiniz. Aynı zamanda açıklamalar kısmında Instagram profilime de bir göz atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.